Arkadaşlar, bugün yanımda Gamer var.
Merhaba.
Onun kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün sizinle iki kişilik parkur oynuyoruz. Linkini aşağıya bırakacağım. Ne ya? Dur. Evet diyelim.
Gir buna.
Heh. Dur.
Şuna kapa.
Neredesin sen? Kapatalım onu.
Bastım. Heh, gel.
Evet. Gamer'ın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Linki aşağıda bırakıyorum. Düğmeye basıyorum ben. Sen geç. Geç. Ben mi geçeyim?
Hop.
Sarıya, sarıya.
Bas. Bak Yusuf sakın bırakma.
Bırakma. Hop.
Mor.
Aa!
<laughs> Mor mor mor.
<laughs> Gitti adamlar.
Enayi be. Çabuk gel çabuk. Adama bir gelsin bak. Sen girme.
Gel. Tamam.
Adamları fake yapacağım. Ya çık kız çık git. Çık git. Sen de gel Yusuf.
Bırak bırak bırak.
Bu çıkmıyor ki bu gıcık.
Ya itme itme. Ya Emir.
Yusuf ben gelme dedim ya. Sağır mısın?
Sensin sana. Adım bir adım.
Bütün herkes.
Anlamadım. Tamam. Geç. Geç. Emir geçeyim mi? Düşür düşür. Hop gitti. Bas. Şimdi şunu bir düşürsene. Tamam. Bırak. Düşsün tamam. Şimdi mora gel.
Dur şuna bir şey yapıyorum.
Mora gel. Mora gel.
Fake atacağım şuna bir.
Düşür. Düşürsene.
Düşmedi.
Hop. Böyle gerçekten adamları sinir etmeyi çok seviyorum. Geç Emir.
Arkadaşım alalım diyen adamı düşürdüm.
Hop.
Abi.
Üst üste çıkacağız.
Geçin. Hayır Yusuf bak bitirme.
Emir.
Ben basılı tutuyorum dur. Bir. Yusuf dur geçme ne olur. Basayım. Bırak. Gir.
Bu arada Emir'le beraber daha fazla video çekeceğiz. Mesela ne çekebiliriz?
Seviye tamam. Bırakıyorum.
Brookhaven çekeriz diyor.
Ben de çekebilirim.
Dengeye girelim.
Ben de çekebilirim.
Gel gel.
Ben de çekebilirim.
Çek tamam tamam. Çekme demiyoruz.
Şimdi basın. Basın.
Basın.
Bunlar kesin beni düşürecek bak.
Emir geç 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 geç. Hop.
Burada sen nasıl geçeceksin?
Şimdi bana basın.
Nasıl geçeceksin?
Hop.
<laughs> Yusuf dur, reset atıyorum.
Hop.
Geliyorum, dur bekle.
He, ikimiz beraber basacaktık değil mi? Hepimiz beraber, ikimiz beraber basacaktık, sonra buradan geçecektik.
Gel geliyorum dur.
Hadi.
Gel.
Basalım. Hazır mısın? Bas. Geç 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 geç.
1, 2, 3.
Bir saliseyle kurtulduk.
Beyler çıkın.
Hop.
<laughs> Yusuf bunlara yol açmayalım gel.
Gel gel.
Bırak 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 açmayalım.
Hop. Açsam mı acaba?
Açmayalım gel. Neyse aç.
Emir. Yok, sinir etmeyi çok severim.
Yusuf yeşile bas.
Ya.
En başıma döndüm. Allah seni almasın.
Evet. Ne yapmasın?
Geliyorum geri. Ne oldu? Oh oh.
Atla. Emir, demin adamlarla dalga geçiyorduk. Bas hadi bas. Hop. Ben de basıyorum. Oyun çalışmıyor. Hop hop hop.
Bunlar bak bizi açtı. Ya Yusuf şuraya Allah aşkına sen tut. Bu kız bırakır. Sence?
Bırakır o. Hop. Çekil. Geç Emir. Hazır mısın?
O Yusuf orayı basılı tutacaksın he. Ben burayı açacağım ya.
Oho, o zaman.
Yusuf geri dön çabuk. Geri dön çabuk çabuk. 10 saniyem var.
Ya!
Ya Yusuf lan.
İşte geri döndüm Emir.
Artık gelemem.
Niye?
Artık bitiriyorum.
Ama işte geri döndüm.
Ya
Ya Emir ya. Gel bir.
bıraktım. Devam devam.
Beni bekle o zaman.
Sen bunları da pek yapamayacak gibi geliyor bana.
Aynen, bunlarla yapamayız. İşimiz daha çok var.
Son beyaz yağ sadece bekle.
Ah.
Beyaz yağ bekle. Bunları alır. Alır.
Beni bekle.
Ben 3. bölüme gidiyorum, orada bekliyorum.
Hayır, 3. bölümde bekleme. 13 saniye yetişirim rahat. Ve son saniyesinde gireceğim.
Zaten içeridesin şu an. Hadi kapı kapanıyor.
Hop.
Gel. Yusuf buradan düğmeye basacağım bak.
Yüksel.
Sen bunu izledin değil mi arkandan?
İzledim. Bu arada onu da izlemeyi unutmayın. Arka Panda'yı çok eğlenceli videolar çekiyor.
Bas.
Bastım. Diğerine mi basacağım? Bastım. Bas.
Çık gir.
Bas. Çıktım, girdim. Çıktım, girdim. Diğerini açtı. Girdim. Aç ya, çekil.
Ay. Heh. Geç.
Bas.
Tamam. Çık çık. Çık. Ay, Emir inat yaptı, çıkmıyor. Hop. Emir hadi geç. Geç. Hop. Evet, sen bana aç. Hadi bunu da aç. Emir bu.
Niye atlıyorsun?
Oo! Emir gerçekten böyle aç. Aç. Ya Emir. Düzgün aç.
Nereye açtım ben şu an? Burayı.
Ay Emir. Çekme çekme. Tamam çek. Emir!
Ya Yusuf ben üstündeyim.
<laughs> Yine oraya düştü.
Ben vallahi hiç yapamayacağım ya. Aha aşağı düştüm.
He. Düzgün oyna. Sen bas.
Kız sen bassana.
Sen bas, sen bas.
<laughs> Derya sen bas.
Emir sen bas.
Ben basmam.
Emir.
Aa!
<laughs> Aa, yine oraya düştüm.
<laughs>
Hop. Bir şey diyeceğim. Böyle yapmak çok kolay o zaman. Dur. Aa, sana niye açtım ben yolu?
Bak tekrardan yap. Sana açılacak.
Hop hop.
Ya Yusuf!
<laughs> Mo ha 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 ha.
Geldim bak. Düşmeden geldim oradan.
Tamam hadi bir daha düşürmeyeceğiz.
Geç. Bak bak bak. Oh. Bak Yusuf tam basıyorsan hemen bırak. Ya Yusuf!
Ha ha ha. Sen bana açacaksın o zaman.
Çıkacağım ya. Çıkacağım ben.
Sen aç. Sen aç, sen aç.
Ya bunu takip etmeyin.
Kolaysa sen aç. Aç. Nasıl çıktın ya?
Ben sen miyim?
Kapalıydı merdiven.
Ben sen miyim lollipop?
Neyse hadi düzgün oynayalım.
Ben sen miyim lollipop?
Evet.
Bu arada iyi bayramlar.
Evet, herkese iyi bayramlar.
Basacağım mı bugün?
Bugün basamam da yarın basabilirim belki. Aa, yine en başa döndük. <laughs> Hop.
Ya şurayı tek yapamayan <laughs> biz miyiz?
<laughs> Evet.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Animal Combat.
Hadi Emir. No panik. Emir.
Vay. Ya oradan basılı tutunca olmuyor muydu?
Hadi. Emir.
Ya oradan duruyor ya.
Yemezler. Ya hadi.
<laughs>
Bassana. Bir asır sonra. Emir.
Ya Yusuf niye atlamıyor şimdi yine buraya? En başa döndü.
Düzgün bas, düzgün bas. Ya Emir.
<laughs> Ya ben bırakmadım.
Yap, düzgün yap şunu. Emir, Minecraft'ta çeker miyiz?
<laughs> Nasıl çekeceğiz?
Çekeriz. Çekeriz. Hadi Emir ya.
Açtım.
Bunu açtın.
Ya o sen de bir şey yapamıyorsun.
Emir hadi şunu aç. He, çok güzel, en başa döndük.
Zaten yarım saat. <laughs> Yarım saat bunu. <laughs>
Ya bir tek bunu biz geçemiyoruz ya. Ya Emir.
Bunlarla yaşadı.
Geçmeyeceğim ya.
<laughs> İyi o zaman ben yapamam.
Bir tek kişi yapamazsın. Beni yapmalısın.
Siz de ne noob çıktınız. Geldim hadi ya.
He. Ben gideceğim Emir, ben gideceğim, sen bas.
Ben niye basıyorum? Beğenmiyorsun sen benim bas. LL Cinar 11.
Hayır ama üstte sen basmıyorsun. Sen burada bas ki ilk de ölelim. Geç. Geç. Bas. Düzgün bas.
Ya <laughs> abiciğim.
Ya. Emir ya. Düzgün bas.
Ben basmıyorum. O keltoş basıyor.
Emir. Düzgün bas.
Basıyor.
Ya.
<laughs> Ya bizim kaydı duran buraya geçelim öyle yapalım bence.
Tamam ya, bence de ya.
Arkadaşlar yarım saatlik sinir krizinden sonra oyunu bitiremedik. Emir şu an sinir krizinde. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz. O